Burası Ankara'nın kalbi, Ulus Meydanı. 22 Mayıs 2007 günü saat 18.45'te tüm Türkiye'yi sarsan o patlama burada yaşandı. Anafartalar Çarşısı önünde kalabalığın en yoğun olduğu anda bir bombanın infilak etmesiyle her şey değişti. 6 kişi hayatını kaybetti, 91 kişi yaralandı. Sadece birkaç dakika içinde meydan kan ve panik alanına döndü. Saldırgan 1979 doğumlu Güven Akkuş. Üzerinde taşıdığı C4 tipi plastik patlayıcı infilak etti. Kendi de olay yerinde öldü. Saldırı sonrası yapılan incelemelerde olayın faili olarak terör örgütü PKK'nın uzantısı TAK, yani Kürdistan Özgürlük Şahinleri ortaya çıktı. Eylemi onlar üstlendiler. TAK, sivil hedeflere yönelik saldırılarla bilinen bir örgüt. Bu olayda da hedef masum sivillerdi. Bombalı eylemde hayatını kaybedenler arasında üniversite öğrencileri, esnaf, yoldan geçen vatandaşlar vardı. Sıradan bir gün binlerce insan için kabusa döndü. Bu saldırı yalnızca fiziksel kayıplar değil, aynı zamanda kolektif hafızamızda derin bir yara bıraktı. 22 Mayıs 2007. Unutmadık. Ulus'ta kaybettiklerimizi rahmetle anıyoruz.